Selamun Aleyküm. MİSDER Selam Derneği olarak iki bin yirmi üç yılında siz değerli gönüllerimizin destekleriyle Afrika Uganda bölgesinde su kuyusu açılışlarımız, mescid inşaatlarımız, gıda yardımlarımız siz değerli gönüllerimizin destekleriyle devam ediyor. Burası Afrika Uganda'da başkenti Kampala'dan kilometrelerce uzaklıkta Kamuli şehrinde Buti, Butadiba köyündeyiz. Burada bin sekiz yüze yakın kardeşimiz yaşıyor. Su aldıkları yer buradan bir buçuk kilometre uzaktaki başka bir kaynaktı. Bugün inşallah Hazreti Halime radıyallahu anh su kuyumuzun ilk kazmasını vurarak kuyumuzun inşaatını başlatıyoruz. Rabbim tüm hayırseverlerimizden, destekçilerimizden Rabbim razı olsun. Rabbim hayırlarınızı dergâh izniyle kabul buyursun. Rabbim işinize, gücünüze bereketler nasip eylesin. Buradan sizlere selamlarımızı, teşekkürlerimizi, minnettarlarımızı, dualarımızı gönderiyoruz. Amin.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram.
Amin. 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 Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim.